Merhaba arkadaşlar. Konunun yabancısı olmayan arkadaşlarımız da bana hak verecektir. Geçtiğimiz birkaç yüzyıla göz gezdirdiğimizde İslamiyet'e yönelik en yoğun hücumların genelde peygamberlik kurumu üzerinden, özelde ise hadis-i şerifler ve mucize konusundan geldiği görülmektedir. Zannederim zincirin en zayıf halkası olarak dışarıdan bakıldığında bunlar görülmektedir. Bundan ötürü yoğunluklu itirazlar da buradan gelmektedir. Hadis-i şerifler başlı başına bir mevzu olduğu için onu başka zamana bırakarak mucize konusuyla devam edelim istiyorum. Avrupa'da bin altı yüzlü yıllarla birlikte bilim sahasında meydana gelen baş döndürücü gelişmeler maalesef ilerleyen zamanda bir kesimde bilimin kutsallaştırılması sonucunu verdi. Tabi burada Hristiyanlığın dogmatik ve uzlaşmaya asla yanaşmayan tavırlarını da göz ardı etmemek gerektiğini söylemek faydalı olacaktır. Dolayısıyla bilimi adeta yeni çağın kutsalı olarak kabul eden ve kendini Hristiyanlık karşısında konumlandıran insanlarda din eşittir dogmatizm ve körü körüne inanç anlayışı yerleşti. Bunların fanatiklerine göre bir insan dindar olursa bilimsel olamaz. Bilimsel bir insan da dindar olamazdı. Hristiyanlık özelinde kısmen doğru olan bu hükmü olduğu gibi İslamiyet'e de uyarlamaya çalışmak maalesef çok ama çok büyük bir hataydı. Çünkü her yönüyle orijinalliğini muhafaza eden bir dini zaman içinde şekillendirilmiş ve kısa zaman içinde kutsal kitabı bile yüzler adede ulaşmış Hristiyanlık ile özdeşleştirmek eğer kasıtlı yapılmadıysa çok büyük bir hataydı. İlahiyattaki bir hocamızın çok önemsediğim bir sözü tam da konumuzla ilgilidir. Avrupa'da dinini araştırmaya ve bu konuda kafa yormaya karar veren birisi günün sonunda Hristiyan kalmıyor. Çoğunlukla deizme savruluyor. Çünkü diyorlar ki biz Allah'ı inkar edemeyiz. Çünkü bir yaratıcının varlığını inkar, kişinin kendi varlığını inkar etmek kadar zor. Ama inandığımız Allah'ın da böyle Hristiyanlık gibi uyduruk bir din gönderdiğine ihtimal vermiyoruz. Evet, böyle diyerek deizmi kendilerine sığınılacak bir liman gibi görüyorlar. Müslümanlarda tek tük deizme kayanlar içinse durum tamamen farklı. Onlar tamamen İslamiyet konusundaki cehaletlerinden ötürü özentiyle deizme yöneliyorlar. Çünkü İslamiyet'i gerçekten tüm ön yargılardan sıyrılmış bir şekilde bir Müslüman araştırdığı zaman değil iki elle dört kolla ona sarılası geliyor. Çünkü vahiy dini olmakla birlikte İslamiyet'in tüm hükümlerinin akılla paralellik arz etmesini gören bir Müslümanın dinine karşı sevgisi kat be kat daha ziyadeleşiyor. Hocamın bu sözlerine ben de sonuna kadar katılıyorum sevgili arkadaşlar. Vahyin akılla, semavi bir dinin de bilimle çatışması mümkün değildir. Peygamberleri vasıtasıyla vahyi bize gönderen Allah'tır. Aklı yaratan da O'dur. Öyleyse Allah aşkına bunlar nasıl birbiriyle çatışır? Gerçekten çatışıyorsa eğer iki ihtimal var demektir. Ya vahiy olarak ifade edilen şey hakikatte vahiy değil uydurmadır ya da akıl istikamet çizgisini kaybetmiş, şirazeden Çıkmıştır. Aynı şey din ve bilim için de geçerlidir. Dini dünya ve ahiret saadetinin vesilesi olmak için gönderen Cenab-ı Hak'tır. Bilimin konu edindiği tabiatı ve orada geçerli olan kanunları da yaratan Rabbimizdir. Dolayısıyla bu ikisinin gerçekte çatışma halinde olması aklın kabul edeceği bir durum değildir. Eğer öyleyse ya din orijinalliğini muhafaza edememiş, insan ilaveleriyle bozulmuştur, Hristiyanlıktaki durum gibi, ya da bilim ile uğraşan kimselerin asıl amacı bilimsel gerçekleri objektif bir şekilde ortaya koymak değil, esasında gerçek amaçları mukaddesat ve din düşmanlığına bilimi payanda yapmaktır. Nitekim bilim adamı geçinen bir kısım insanların işi döndürüp döndürüp İslam düşmanlığına bağlamalarını ben tamamen bu bağlamda değerlendiriyorum. Bilim hepimizin ortak malıdır arkadaşlar. Fakat böylesi İslam düşmanlarının bilimi İslam karşıtıymış gibi gösterme çaba ve felsefelerini reddediyoruz. Niçin sorusunun cevabını veren İslam'dan nasıl sorusunu cevaplamaya çalışan bilim hiçbir zaman rol çalmaz. Metafizik sahayı aydınlatan İslam da tüm çalışmalarını fizik sahada yapan bilime müdahale etmez. Bilim sadece yanlışlayabildiği şeyi reddeder. Metafizik saha ise onun ilgi alanına girmediği için o konuda söz söylemez. Onu İslamiyet'e bırakır. Dolayısıyla bilimden dinsizlik çıkarma çabaları olsa olsa kutsal olan her şeye düşman olan insanların fantazilerinden öteye geçmez. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Mucizeleri inkar da temellerini bilimi kutsallaştırıp haşa Allah yerine konumlandırma anlayışında bulmaktadır. Unutulmaması gerekir ki her şey olduğu gibi bilimsel gerçeklerin ve hükümlerin objesi olan nesneleri ve evreni yaratan da Allah Teala'dır. Hikmeti gereği onu istediği şekilde değiştirebilme güç ve yetkisine sahip yegane ilah da yine O'dur.